Zümer suresinin üçüncü ayetinde de bu harika bir biçimde ortaya çıkıyor. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَاءَ مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Allah'ın dunundan evliya ittihaz edenler, evliya edinenler Allah'ın astından. Allah ile eşit değil. Allah'ın astı olarak ona yakındır diyerek evliya edinenler, bunlara niçin tapıyorsunuz diye sorulduğunda لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Bunlar Allah'a bizi yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz derler. Bu ayetin ve benzeri ayetlerin haber verdiği hakikat şudur dostlar. Müşrikler Allah'ı en büyük ilah olarak kabul ediyorlardı. Bir, kesin mi? Kesin. Allah'ı en büyük ilah olarak kabul ediyor. İki, şirk koştukları hiçbir kimseyi Allah'a denk ve eşit olarak görmüyorlardı. Kesin mi? Min dunil. Unutmayalım. Yani şirk koştukları putlarını veya o putların temsil ettiği hakiki şahısları Allah'a eşdeğer koşmuyorlar. Üçüncüsü, Allah'a yakın olduğuna inandıkları kimseleri şirk koşuyorlardı. Yoksa şirk koşmanın ne alemi var? Allah'a yakın olsun ki, onun için putları için diyorlardı ki falan falan yazın Allah'ı Allah'la geçirir, falan falan da kışı Allah'la geçirir. Allah'ın kızları diyorlardı ya, o Allah'ın evlatları manasına değil haşa, haremi manasına. Yani hani bir padişahı, bir sultanı razı edecekseniz hanımından girerseniz daha efendim kolay olur ya. Haşa, kafa bu. Onun için Allah'ın hareminden girelim biz, yani arka kapıdan girelim, biz işi bitiririz mantığı var. Yani binlerce haşa ama mantık bu. Evet. Dahası o kimselerin de Allah'a denk değil, Allah'ın astı, dun olduğunu itiraf ediyorlardı. Beşincisi, timsallerini put yaptıkları söz konusu kimselere onlar kendilerini Allah'a yaklaştırsınlar diye kulluk ediyorlardı. İşte bu. Bütün bu şartları getirin, bugün uyarlayın. Şöyle bir bakın etrafınıza. Ne kokular nerelerden geliyor bir bakın bakalım. Nerelerden ne kokular geliyor ve İslam adı altında pazarlanan şeyler içinde nasıl kalp mallar pazarlanıyor. Bir de bakın bakalım. Ve Kur'an'ın yirmi üç yılda üzerinde titizlikle durduğu, Allah Resulü'nün bir emrini uğruna verdiği ve bir ömürlük mücadelesini temeline koyduğu böyle bir şeyin nasıl bulandırılmaya çalışıldığını şöyle günümüzden bakarsanız daha iyi anlarsınız.